Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun Trakya Gazeteciler Birliği Derneği ev sahipliğinde bir otelde gerçekleşen 42. Başkanlar Konseyi toplantısının açılışı düzenlenen yemekle yapıldı. Yemeğe Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Mehmet Atalay, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Atilla Sertel, Trakya Gazeteciler Birliği Derneği Başkanı Naci Akyazı, BİK Tekirdağ Şube Müdürü Mustafa Canbey, Federasyon Yönetimi ve gazeteciler katıldı.
Fakat bu düzen.
Tekirdağ'da bulunmaktan mutluluk duyduğunu belirten Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Atilla Sertel, yerel gazetelerin birleşmesini değerlendirdi.
Gazete birleştirmelerinde biraz daha özen ve hassasiyet göstermelerinde çok büyük yarar görüyorum. Çünkü kafaca anlaşamayan, hiçbir yan yana gelme ihtimali olmayan insanları bile yan yana getirmeye çalışmanın bence çok doğru olmadığını ve o ortaklıkların iyi meyve vermeyeceğini, mutsuz evliliklerin iyi çocuklara doğurmayacağını, yaşatmayacağını ve topluma çok yararlı olmayacağını düşünen bir insanım. Bunu burada söylemekte görev biliyorum. Çünkü Anadolu'dan gelen arkadaşlarımız da var. Bunu gönül birlikteliğiyle yapmanın çok büyük yararı olduğunu düşünüyorum.
Gazetecilerin çalışma şartlarının iyileştirilmesi için çaba sarf ettiklerini söyleyen BİK Genel Müdürü Mehmet Atalay da yerel gazetelerin birleştirilmesiyle ilgili konuştu, hiçbir kuruma illaki birleşin demiyoruz dedi.
Hükümet kanadından, daha doğrusu devleti yöneten kadrodan gelenlerin tamamının çok ciddi desteği var. Tarafsızlar grubumuz var biliyorsunuz, basın grubumuz var. Ama el ele çalışıyoruz. Basın İlan Kurumu basınımızın sorunlarını gidermede, çalışanlarımızın durumlarını düzeltmede, gazetelerimizin daha iyi şartlarda görev yapmasını sağlamada elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bu konuda da yine el ele kol kola çalışıyoruz. Bütün cemiyet başkanlarımıza, arkadaşlarına, yönetim kuruluna, gazetelerimize teşekkür ediyoruz. Birleşmelerle ilgili bir şeyi açıklamam lazım. Ülke genelinde yanlış anlaşılabiliyor. Biz basın ilan kurumu olarak diyoruz ki biz gazetecilik istiyoruz. Kriterler, kanunların, yönetmeliklerin Verdiği görevleri yerine getirelim. Kamu ilanlarını dağıtırken biz söz verdik kamu kuruluşlarına. Sizin ilanınız karşılığını bulacak, tüketiciye ulaşacak, basılmayan, dağıtılmayan, tirajı olmayan, naylon gazetecilik yapanlara biz bu ilanı vermeyeceğiz, merak etmeyin.
Atalay, yerel gazeteleri birleşmedikleri için değil, kriterlere uymadıkları için cezalandırdıklarını vurguladı.
Biz de hem gazeteciliği yeşertmek adına, gerçekten gazetecilik yapanların kaynaklarını çoğaltma adına bazı yaptırımlar uyguluyoruz. Görevimizi yapıyoruz. Bunları yaparken de illa birleşin kimseye demiyoruz. Arkadaşlar birkaç yolu var diyoruz. İsterseniz kendi başınıza karar verirsiniz, iyi gazetecilik yaparsınız. İsterseniz bir sermaye yanınıza alırsınız, beraber yaparsınız. İsterseniz birleşirsiniz. Başka formülleri varsa onları da yaparsınız. Ama yeter ki bize istediğimiz kriterlerde gazete çıkarın. Hem kendi memleketinize katkıda bulunun. Kendi memleketlerinizin sorunlarını gidermede, projelerine ortak olmada, oradaki çok sesliliğe katkıda bulunmada ki en çok istediklerimizden bir tanesi bu. Bu ülkenin en sağdan en sola her türlü düşünceyi hazmedebildiği, düşüncelerin rahatlıkla ifade edilebildiği, en özgürlükçü ülkeden daha özgür olduğu bir ortamı çalışarak, üreterek ve güçlü gazetecilik yaparak, kimseye borçlu kalmayarak gerçekleştirmek mümkün. Bunu nasıl yapacağız?